Merhaba arkadaşlar. Şimdi Mr. Beast konusuna değineceğiz. Evet, Mr. Beast ile alakalı güzel haberler var. Şimdi ona dair birkaç açıklamada da bulunacağız. Tabii ki haberdar olmak için abone olmayı ve şunu da söyleyeyim. Mr. Beast'in gelmesini isteyenler de beğeniye basmayı unutmasın diyorum. Ve hemen videomuza geçiyorum. Şimdi sizlerin de ekranına gelecek zaten dün akşam gece saatleri itibariyle Mr. Beast'in TikTok hesabında zaten girerseniz birçok son videolarında Help Turkey, işte Türkiye'ye yardım gibi birçok mesaj var, yorum var. Ve tabii ki haliyle Mr. Beast ekibi de bu mesajları gördü ki görmüş zaten. Kendisi TikTok hesabından böyle bir açıklamada bulundu. Ne diyor burada? Merhaba diyor. Biz diyor bu durumu ele aldık. Canavar ekibi olarak bu yardım için düşünüyoruz ekipçe diyor. Yani canavar ekibi derken Mr. Beast'in ekibinden bahsediyor. Beast ekip. Yani burada diyor ki biz ekip olarak yardım etmek için plan yapıyoruz, toplandık, plan yapıyoruz gibi bir burada bir mesaj var. Onu söyleyelim. Bu çok güzel bir haber. Çünkü neden güzel bir haber? Açıkçası Mr. Beast'in son videosu da zaten 10 gün içerisinde 100 milyon izlenmişti. Bakın bu çok büyük bir rakam. Yani Mr. Beast bir canlı yayın bile açsa YouTube üzerinden Türkiye'ye yardım toplamak amacıyla çok büyük miktarlarda paralar toplayabilir. Bununla birlikte yani kendisi yardım göndermeye kalksa yine güzel miktarlarda yardım gönderebilir Mr. Beast buraya. Tabii ki Mr. Beast Türkiye'ye gelir mi gelmez mi bu konuyla alakalı da şu anlık tabii ki bir gelişme yok. Ama kısa süre içerisinde, birkaç gün içerisinde bu konuyla alakalı bir netlik kazanmış olunacaktır diye tahmin ediyorum. Şu anlık da gelişmeler bu şekilde. Ben sizleri haberdar edeceğim. Abone olmayı ve haberdar olmak için de dediğimiz gibi bildirimleri açmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.